Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel. Ay kurban olurum seni yaradana, buraya doğum yapmış. Gel.
Yerleri var mı onlara?
Hı hı.
Atmış bu tuvalet şeylerini falan.
Gel gel gel.
Yasin 9 tane 10 tane.
Vay.
Ufak ufak.
Kim atıyor böyle şeyleri buraya?
Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Bismillah. Korkma kızım. Ay kurban olurum seni yaradana. Sevebilir miyim seni? Gel. Tamam. Abla, arabada battaniye var mı bir tane? Hı.
Abla mı çağırdı?
He abi. Hı hı.
Kaç tane var?
Abi vallahi bilmiyorum ki. 2, 4. Kızım ezilme. Gel bakayım gel. Hadi.
Öyle mi koyacağım?
Hı.
Valla ben 9 tane falan sayıyorum.
Doğrudur abi ya. Vardır.
Abi bu Hacer'in yazdı. Bu sene gezdik mi oğlum?
Nereye gitti?
Allah, nereye dedin sen? Hangi taş? Şu mu?
Şu şurası bak şu.
Ya şu iki taş değil şurada.
Tehlikeli duruyor. Ya şunu da çek.
Şunu mu?
Evet. Hiç belli olmaz çünkü.
Tamam. Hı. İşte Allah yaratmış.
Allah'ım. Güzellerim benim. Toprağın
Sen abi Allah razı olsun. Bunlara ekmek atmasan bunlar bu kadar da olmaz.
Ya ben günlük atıyorum.
Allah el tuttuğunuz altın olsun. Allah razı olsun.
Günlük atıyorum. Ben sabah akşam atıyorum. Şimdi siz gelmeden önce yeni attım. Ben oraya gittim. Ekmek almaya gittim. Ayağım.
Gitmiş yere.
Canım ciğer etmiş.
Hepsi ben acım diyor.
Bak karnları doydu bak tavuk şey diyor. Bak şimdi hep toplanır buraya.
Suyu nereden içiyor anne? Dışarıda suyu var mı?
Var var. Bir
Çek, kapıda çeşme var.
Hemen şurada bir damla.
Burada evet, yerleri burada iyi.
En sağlıklı buraya.
Evet, kimse bir
En sağlıklı.
Gel bakayım. Gel. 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 Oo. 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 Gel. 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 Gel kurban olurum seni yarabbim. Gel. Kurban olurum seni yaradana gel. Kurban olurum seni yaradana gel. Gel. Kurban olurum. Acıktın sabah sabah. Ben şunu vermek istemedim sana da al bakalım. Gel. Ay arkasına. Dur. Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Burası Keskin. Kırıkkale. Bir arkadaşım geldi de. Biliyorsunuz bizde güvercin merakı da var ya. Sabah 5.30'da çıkmıştım evden. Dur, dur. Dur. Bismillah. Gel. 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 Ya kurban olurum seni yaradana ya. Bilinmez ne derdi var. Buradan bu tarafa doğru gidiyordu. Belki petrolde karnı doyuyordu, bilemem. Ama çok acıkmış.
Allah ya. Sabah saat 7:30 gibi arkadaşlar. Daha gün ağarmadı. Bir abim var, sizden iyi olmasın. Atakan abim Erzurum'dan geliyor. Bende de güvercin merakı var ya, bu Kırıkkale'den geçiyor. Onu karşılayıp o kuşları alacaktım. Allah bunu denk getirdi. Her şeyi hesaplayan Allah'tır. Herkesin bir planı var, Yaradan'ın da bir planı var. Anladınız mı? Dün akşam gelecektim. O şu anda burada misafir. Dün akşam gelecektim. Çok yorulduk. Ablayla besleme yaptık, Ayla ablayla. Çok yorulduk. Orada da yapılacak bir sürü iş var. Ondan sonra dedim ki Ayla ablam kalkmadan dedim, sabah saat 5'te kalktım, 5:30'da yola çıktım. Zaten gelmek üzereyim. Aşağısı Kırıkkale. Belki 15-20 kilometre kaldı. Şuna bak be garibime ya. Vay kurban olurum seni yaradana ya. Karnın açtı, buraya yemeğe mi geliyordun? Sabahleyin erkenden kalktın. Öyle mi? Güçlü yavruların yemek bulması zor ki. Bu haliyle ne yapsın? Şuna bak. Her şeyi gören bilen Allah'tır. Anladınız mı?
Düşünün yani sabah 5.30'da çıkıyorsunuz. Çok acılar çekmiş ama. Seke seke. Hani bilemiyorum hani bu tarafa mı gidiyor, bu tarafa mı, petrole mi geliyor bilemem ama. Gel, ekmek de var.
Ye yemeğini ye. Özür dilerim ye. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Gel gel. Özür dilerim gel gel. Yo, onun kornası takılı kalmış. <laughs> Bana değil yani. Hala korna çalıyor. Buralarda ben hiç böyle bir yavru görmedim ya. Bakalım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Beni tanıyor musun? Nasıl da güzelmiş. Gel. Gel bakayım. Anne iyi misin yoksa? Gel. Gel. Yok. Anne değil. Gel. Aç mı karnın? Hı? Aman lan bunlar kim? Tamam sakin ol. Sakin ol. Kahraman dur. Dur. Öndeni tanıyorum. Şunu tanıyorum ama şunu tanımıyorum. Onu tanımıyorum. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Şişt, sakin olsun. Kahraman. Gel gel gel. Gel bakayım. Ben onlara kızarım. <laughs> Korktun mu? Hı? Adın ne senin? Çok güzelsin. Hı? Hı? Hı. Burada yatıyorsun öyle mi? Bu direğe de kendine korunak buldun. Bunu tanıyorum ama öbürlerini tanımıyorum. Gel. Gel karnımızı doyuralım. Gel. Gel gel. Gel ben onu şey derim, dımıştırdım. Gel sen.
Gel bakayım. Gel, gel. Gel kızım gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Korkma gel, ben varım gel. Gel. Ezilme. Hı. Tamam yok korkma korkma ben buradayım. Yine atıldığı belli. Sen hıyartolardandın le. Bunu biliyorum. Ama bunu ilk defa görüyorum. Hı. Merhaba abi. Tamam sana da vereceğim dur. Tamam. Yok. Yok sen ye ye. Böyle adamı korkutma da şurada bir yemek yesin. <laughs> Sen ne arıyorsun? Yaklaşmaz bu. Ben bilmem bir yıldır falan bilirim. Dur yok öyle yok. Vallahi ayıp. Şurada adam misafir. Sen bizim köylüsün. Baksana yazık atmışlar. Şşt, sen ye kızım ye sen ye. Sen ye. Sen ona bakma. İstersen yaz günü gibi. <laughs> Gel. Gel bakayım gel. Gel. Tamam tamam. Tamam tamam. Gel. Gel bakayım. Gel. Tamam tamam. Şşt, öbür tarafa. Tamam tamam kızım hadi. Dur yesin de ondan sonra vereyim. Sen nasıl olsa bizim hısımsın. Güzelmiş ama. Buraya da yatmış. Buralarda görmedim hiç.